Evet kıymetli misafirler,
唔中意我成
İskenderiye Feneri nasıl ki az önce ziyaret ettiğimiz alanda günümüze ulaşamamış, onun yerine Kayıtbay Kalesi'ni ziyaret ettik, onun olduğu yerde.
我成
Nasıl ki İskenderiye Feneri antik dönemde inşa edilmiş, günümüze ulaşamamış İskenderiye'nin belki de en önemli noktası idiyse, bir yapı daha vardı ki İskenderiye'nin adını dünyaya duyurmuştu. İskenderiye Kütüphanesi'ydi bu yapı. Bu yapının içerisinde binlerce papirüs rulosu içerisinde çok kıymetli bilgiler ihtiva ederdi. Gerek İskenderiye bölgesinin eski dönem filozoflarının felsefi görüşleri, gerekse o dönemde bilim tarihi açısından çok önemli matematik, astronomi ve benzeri ilimlere dair kayıtlar, gerekse tarih alanında o zamana kadar söz söylemiş insanların ortaya koyduğu bilimsel ürünler, ilmi eserler ne yazık ki günümüze ulaşamadı. İskenderiye Kütüphanesi günümüze yandığı için, yıkıldığı için ulaşamamış dünyanın en eski ve en büyük kütüphanesidir. İskenderiye Kütüphanesi ile ilgili size şöyle bir öncelikle bilgi vereyim. Biliyorsunuz Batılıların gözünde Türkler sanattan, kültürden, felsefeden, düşünmeden anlamayan barbar insanlardır. Biz Avrupa'nın içlerinde on beşinci, on altıncı yüzyıllarda fetihler yaptığımız dönemlerden itibaren Türklerin batıda bıraktığı izlenim, Batılıların Türk algısı yakıp yıkan güruh, barbar insanlar, felsefeden, düşünmeden anlamayan insanlar imajıydı. Aynı zamanda Türk demek Müslüman demek olduğu için Müslümanların genel olarak imajı böyleydi. Bu yüzden Haçlı seferleri esnasında, yani on birinci ve on ikinci yüzyıllarda İskenderiye'nin o büyük ve kadim kütüphanesinin Müslümanlar tarafından yakıldığı ile ilgili bir bilgi ortada yayılmaya başladı. Bunlar Haçlıların daha bir iştiyakla Müslüman bölgelerine gelerek buradan Müslümanlardan intikam alabilmeleri, intikam duygularıyla dolmaları için o dönemde Haçlılarca üretilmiş kendi askerlerini ikna etme noktasında kullandıkları argümanlardandı. Fakat gerçekten özellikle son dönemlerde bazı oryantalistler de bu söylemi, İskenderiye Kütüphanesi'nin Müslümanlar tarafından yakıldığı söylemini yaygınlaştırmaya çalışmış olsalar da işin gerçeği böyle midir?
Şimdi İskenderiye Kütüphanesi'nin hemen yanından geçerken vardığımızda size bugün modern veçesiyle İskenderiye Kütüphanesi'nin yeniden canlandırılmış halini bir modern mimari içerisinde göstereceğiz. Panoramik bir seyir atacağız, seyir yapacağız yanından geçerken. Bu kütüphanenin Müslümanlar tarafından yakıldığı rivayeti nasıl ortaya çıkmış? Sevgili dostlar, birincisi biz biliyoruz ki Roma İmparatorluğu milattan önce kırklı yıllarda bu coğrafyaya gelirken o dönemde Kleopatra ile aynı zamanda bir gönül ilişkisi yaşamakta olan Jules Caesar'ın İskenderiye bölgesinde gerçekleştirmiş olduğu işgal esnasında ortaya çıkan kargaşada İskenderiye Kütüphanesi çok büyük bir hasar almıştır. Bu bütün kayıtlarda geçmektedir. Daha Müslümanların bu coğrafyaya gelmesinden altı yüz yıl önceki bir zaman diliminden bahsediyoruz. İkincisi, milattan sonra üçüncü, dördüncü, beşinci yüzyıllarda nasıl bu İskenderiye Kütüphanesi'nin her defasında tahrip edildiği ile ilgili güzel bir bilimsel makale olarak Profesör Doktor Adem Apak hocamızın İskenderiye Kütüphanesi'nin akıbeti nedir makalesine bakabilirsiniz. Ama ben size daha kolay bir ipucu vereyim. Agora diye bir film var. Agora filmini izleyen dostlarımız olmuştur. Agora filminde Hipatya adı verilen İskenderiyeli bir kadın filozofun akıbeti anlatılır. Milattan sonra dört yüzlü yıllarda dört yüz on beşte bu kadın o dönemde yeni ortaya çıkan Hristiyanlık dininde Hristiyanlarca öldürülürken aynı zamanda İskenderiye Kütüphanesi'nin nasıl yakıldığı da filme alınmıştır. Dolayısıyla Hollywood bazen işte Cennetin Krallığı filminde Selahattin Eyyubi'nin hakkını vererek günah çıkarttığı gibi Müslümanların yaktığını söyledikleri İskenderiye Kütüphanesi'nin de aslında dört yüz on beş senesinde nasıl yakıldığını bizzat kendi filminde de göstermiştir aslında. İskenderiye Kütüphanesi hem milattan sonra üç yüz doksanlarda İmparator Theodosius zamanında hem milattan sonra dört yüz on beş zamanında o Hipatya'nın öldürüldüğü olaylar esnasında, daha da önemlisi dört yüz elli bir yılındaki Kadıköy Konsili adı verilen İstanbul'da toplanmış bir konsilden hemen sonra yakılmıştı. Niçin yakılmıştı? Hani İstanbul'umuzun Fatih semtinde bir kız taşı vardır. Görenleriniz olmuştur. Tam böyle binaların arasında bir meydanda kalmıştır. Halk arasında kız taşı dense de o taşın gerçek adı Markianus sütunudur. İmparator Markianus dört yüz ellili yıllarda yaşamış bir Bizans imparatoru. Kadıköy Konsili'nden sonra doğudaki kiliseler merkez kiliseden ayrılınca demiş ki etrafındaki adamlara, ne oluyor da bu doğuluların isyanları bitmiyor?
Bir heyet göndermiş, burada gözlemler yapmışlar ve döndükleri zaman Markianus'a demişler ki efendim siz burada isyanları bastırmak için insanları kesiyorsunuz. Fakat onların fikirlerini öldürmedikçe İskenderiye Kütüphanesi gibi kütüphanelerde var olan bu Hristiyan filozofların fikirleri, işte bu monofizit, Hazreti İsa'nın tek tabiatlı olduğuna dair fikirleri burada felsefi temel bulduğu için o kütüphanedeki felsefi görüşleri, eserleri imha etmedikçe insanı öldürürsünüz, yerine yenisi gelir. O yüzden en iyisi bu kütüphaneyi imha etmenizdir demiş. Ve yine Profesör Doktor Mehmet Çelik hocamızın Süryani kaynaklarından da e, yararlanarak hazırladığı makalesinde Markianus zamanında bu İskenderiye Kütüphanesi'nin nasıl yeniden yakıldığı anlatılmış. Hasılı kelam, Müslümanların ta altı yüz kırk bir senesinde buraya gelip de bu kütüphaneyi yakması efsanesine kadar zaten İskenderiye Kütüphanesi çoktan, az önce saydığım pek çok örnek, e, saymadığım da pek çok örnek var. Tarihte gördüğü tahribatlar neticesinde peyderpey ortadan kalkmıştır. Dolayısıyla sevgili dostlar, İskenderiye Kütüphanesi gibi dünyanın en değerli bir kütüphanesinin ortadan kalkmasında Batılılar her ne kadar özellikle Haçlı seferlerinden sonra Müslümanları itham altında bırakıyor olsalar da işin gerçeği böyle değildir. Vicdanlı ve dürüst tarihçiler de zaten bunu Batı'da da olsa onaylamaktadırlar. Peki Katip Çelebi'nin bugün Mizanul Hak adlı eserini açtığınızda o da Hazreti Ömer bu İskenderiye Kütüphanesi'ni yakmış diye nakletmesinin sebebi nedir? Sebebi de arkadaşlar, erken dönem İslam tarihi kayıtlarının hiçbirinde Müslümanların bu kütüphaneyi yaktığına dair bir bilgi, bir nakil yer almıyor iken ilk defa on üçüncü yüzyılda bazı Müslüman tarihçiler Haçlı seferlerinin de o olumsuz e, ortaya yaydığı fikirler sebebiyle onlardan etkilenmişler. Hazreti Ömer zamanında yakılmış bilgisini nakletmişler. Bu dilden dile yayılmış, bazı İslami kaynaklara da girmiş. Bu yüzden Katip Çelebi de bahsetmiş. Esasında Hazreti Ömer gerçekten bu kütüphaneyi e, yaktırdıysa meşhur bir rivayet şöyledir. Hazreti Ömer'e Amr mektup yazmış. Amr bin As demiş ki böyle bir kütüphane var. Ne yapalım? Hazreti Ömer de demiş ki içerisindekilere bak. Eğer Kur'an'a uygunsa zaten elimizde Kur'an'la e, Kur'an var. Kur'an'la mutabık olduğuna göre diğerlerini imha et. Eğer Kur'an'a uygun değilse o yüzden Kur'an'a aykırı olmaları sebebiyle imha et demiş. Yaktırmış, buradaki hamamlara dağıtılmış, külhanlarında imha edilmiş. Bu rivayet dediğim gibi Hazreti Ömer'den ve Amr bin As'tan altı yüz yıl sonra ortaya çıkmış bir rivayettir. Dolayısıyla doğruluğu oldukça şüphelidir. Şüpheli olmasının tarihsel sebepleri de az önce aktardığım gibi sevgili dostlar, e, Hristiyan kaynaklarında da batılı kaynaklarda da zaten bu kütüphanenin çok daha öncesinde yakıldığına dair elimizde olan bilgilerdir. Gelin görün ki Öyle anlatılara denk gelirsiniz ki oryantalistlerin bu söylemlerinden etkilenen bazen Türkiye'deki Müslümanlar, Türkiye'liler dahi bu söyleme eşlik ederler. Mesela bir defasında ben İzmir'de Bergama'yı gezdiriyorum. Bergama'da bir rehber arkadaşımız hiç gereği yokken Bergama Kütüphanesi'nden bahsederken şöyle bir kendi kulaklarımla duyduğum şey. Diyor ki Hazreti Ömer arkadaşlar İskenderiye Kütüphanesi'ni yaktırmış da Allah'tan buraya gelememiş. Yoksa burayı da yaktırırdı. Bakın bunu bir Türk rehber grubuna anlatıyor Bergama Kütüphanesi'nden bahsederken. Kendilerine ait hakikatleri kaybetmiş olanlar başkalarının hakikatlerine bayilik yapmaktan utanç duymazlar. Dolayısıyla bu oryantalist ezberleri bizim Türkiye'de de sürdürenler vardır. Ee, ancak dediğim gibi işin biraz detayına vakıf olan insanlar bu kütüphanenin akıbetini bilirler.